Merhaba Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar. Temmuz ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ederek kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlıyorum. Arkadaşlar dışarıdan böyle sesler geliyor. Çöp arabası, siren sesleri şey. Tabii yaz olunca camlar, kapılar açık. Onlara engel olamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle sesler geliyorsa. Evet Başaklar, umarım Temmuz ayınız bolluk, bereket, sağlık, şifa, ondan sonra bütün güzelliklerle dolu olsun. Şimdi tarotunuza bakalım. Şuradaki kartlardan da alalım. Kehanet kartlarımız. Evet, Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar. Evet, odun kırmak, kılıç kızı ve kupa kızı. Hmm, şimdi burada bir hazırlık aşaması var. Bir duruma, bir şeye hazırlık aşaması. Burada iki tane bayan var. Şimdi bir kupa kızı var, bir kılıç kızı var. Şimdi eğer erkekseniz, bekarsanız, ne bileyim iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Hani bir kişiyle ayrıldıktan sonra başka bir kişiyle duygusal anlamda bir şeyler e, başlatmış olabilirsiniz. E, yani bir ayrılıktan sonra başka bir birliktelik için bir hazırlık aşaması gibi e, olabilir. Yani burada iki tane bayan var. Tabii siz eğer bekar bir e, başaksanız, <laughs> evliyseniz işte eşiniz, kızınız, e, ne bileyim e, çalışma arkadaşlarınız, bunların hepsi olabilir. İki bayan şimdi. Birisi e, bir iletişimde kopukluk olan bir bayan. Böyle kavga edilmiş, e, böyle çılgınca sözler söylenmiş, iletişimde böyle ya da bir ara verdiğiniz bir durum söz konusu olabilir. İletişiminizi bitirdiğiniz bir e, bayan olabilir. Böyle bir durum var ve yeni duygusal bir ilişkiye başlama, adım atma, hazırlık yapma. Sanki bir şey bitiyor, diğeri başlıyor. Diğeri başlayan daha duygusal, daha daha fantastik, daha ne bileyim daha duygu yüklü bir ilişki. Burada da e, hazırlık aşaması var. Şimdi şöyle yaz ayındayız. Temmuz, Ağustos e, aylarında, çünkü odun kırmak şeydir. Hani yazın çalışırız, çalışırız, çalışırız. Hani odun kırarız, kışa hazırlık yaparız. Sanki de burada böyle bir durum söz konusu. Yeni başlayan bir ilişki. Mesela evliliğe gidecek, değil mi? Yazın işte onunla birlikte tatil yapmak, işte birlikte belki ev tutmak, ne bileyim işte yazın sonuna doğru diyelim ki bir nikah yapacaksınız, bir düğün yapacaksınız. Onunla bir hazırlık aşaması gibi bir şey olabilir. Bunu ancak böyle yorumlayabilirim. Eğer siz bayan başaksanız ki e, burada gene e, etrafınızdaki bir bayanla belki bir kırı, kırgınlık yaşadınız, bir küslük yaşadınız, bir ilişkiyi sonlandırmış olabilirsiniz. Burada da bir tatil havası gibi seziyorum. Deniz kenarına gitmek, biraz başınızı dinlemek, hani e, kış gelmeden önce eksikleri tamamlamak. <coughs> Mesela bazı kurslara gitmek, mesela enstrüman öğrenmek ya da bir koroya katılmak, bunların hepsi olabilir. Hani duygularınıza hitap edecek güzel şeyler yapmak ve kışa o şekilde girmek gibi. Evet, yani güzel bir yaz geçireceğinize eminim. Ama bir kırgınlık yaşanmış. Sanki iletişimle ilgili bazı hatalar yapılmış. Size ya da sizin yaptığınız hatalar olabilir. Bir dargınlık, kırgınlık, küskünlük yaşamış olabilirsiniz bir kişiyle. Ama kendinizi sanki böyle deniz kenarına, tatile ya da müzikle, sanatla ilgili bir şeylere böyle atıp ruhunuzu güzelleştirme çabası gibi. Hani e, tamam ben kırıldım, küstüm, gücendim ama dur önce bir kendimi ben bir duygusal anlamda iyileştireyim. E, işte Eylül, Ekim gibi ben o işi hallederim tarzında bir yaklaşım sanki. Bakalım, hmm, çok güçlü Yang enerjisi ve asa sekizlisi. Arkadaşlar şimdi bu Temmuz ayında o kadar hızlı, o kadar hareketli olacaksınız ki. Yani süper, oradan oraya, oradan oraya belki birikmiş bütün işlerinizi halledeceksiniz. Ve karşınıza yaptığınız mesleğiniz, işiniz her neyse, içinde bulunduğunuz durumla ilgili.
O kadar çok böyle e, haberler geliyor ki, ama güzel haberler. Yani beklediğiniz haberler ve sizi harekete geçirecek. Hadi diyecekler yani, hadi, hadi bunu da yapalım, bunu da yapalım. Hadi bak bir fırsat daha, hadi bunu da yakalayalım tarzında böyle e, sizi harekete geçirecek o kadar güzel haberler var ki inanamazsınız. Belki de Temmuz ayı en çok kazandığınız ay olacak. Öyle de diyebilirim. Bakın burada gene kılıç melikesi çıkmış. Aynı buradaki gibi. Kılıç kızı. Yani hava grubundan bir kişiyle gerçekten bir dargınlık, küskünlük yaşamış olabilirsiniz. Hani böyle bir resleşme gibi, kılıçların çekilmesi gibi, ama gözlemci var. Gene de merak ediyorsunuz, acaba ne yapıyor? Şimdi benim hakkımda ne düşünüyor? Ya da o da sizi merak ediyor. Yani biz böyle bir şey yaşadık ama acaba şimdi ne durumda? Ne yapıyor? Ya <coughs> kusura bakmayın. Sürekli böyle merak etme durumu. Bakın stalkluyor ya da siz stalkluyorsunuz. Bu şahıs kimse? Kılıç melikesi, hava grubundan bir bayan. Yani sizin bayan ya da erkek olmanız hiç fark etmez. Burada e, tekrardan bir iletişime geçmek, mailleşmek, işte WhatsApp'tan yazmak, e, bunlar mümkün. Ama burada konuşmalar hep böyle e, şey gibi sert konuşmalar, yani sert. Hmm. Şimdi bu sene üniversiteye girmiş Başak e, gençleri varsa, bakın burada bir üniversite kapısı var. Evet, büyük bir kampüs, büyük binalar, büyük okul, okullar. Yani onlar için bunu söyleyebilirim. Sanki üniversiteden gelecek güzel haberler var. Güzel seçimler yapılacak gibi, böyle büyük bir aileye mensup olmak, büyük bir kuruma mensup olmak gibi. İş arayanlar varsa gerçekten büyük kurumlarda yeni işlere başlanabilir. Aile kurmak, evlenmek isteyenler varsa evet, evlenip e, ailelerine, hani çoluk çocuğa da sahip olup ailelerini genişletmek üzere bir çaba içerisinde olabilirler. Bekarlar için. Evliler için de gene çoluk çocuk sahibi olma, büyük aileyle bir araya gelme, işte dedeler, atalarla bir araya gelmek, ne bileyim işte kuzenlerin, yeğenlerin evlendiğini, çocuklarının olduğunu, ailenin büyüdüğünü haberini almak, bunların hepsi mümkün.
Gerçekten Aziz kartıyla çok güzel evlilik başlangıçları var. Evli olanlar için ailenin büyümesi söz konusu. Eğitim hayatına yeni girecekler için gerçekten kaliteli güzel bir eğitim hayatı başlangıcı var. Çok güzel burası. O büyük destekler bakın. Şimdi para beşlisi. Belki gerçekten işte bir şeyler için paraya ihtiyacınız var. Ve e, Başakların şöyle bu kartın çıkması kıtlık bilincinde olduğunuzu gösteriyor. Hani ben e, şunları şunları planlıyorum, böyle yapmak istiyorum, e işte evlenmek istiyorum, işte ama para yok ki gibi bir inanç. Ama param yok ki. Yani bir yokluk bilinci, yoksunluk bilinci gibi bir durum. Aslında öyle değil. Bakın kapı aç, size açık. Yardım istediğiniz zaman size destek çok büyük bir yerden gelecek. Özellikle mesela Başak Burcu işte üniversite sınavında diyelim ki işte yarı burslu kazandınız. İşte eğitim için bir paraya ihtiyaç var ve istediğiniz okula gidemeyeceğinizi düşünüyorsunuz belki de. Ama siz öyle düşünüyorsunuz. Aslında var. Yani siz ben bunu istiyorum dediğiniz anda size gelecek olan destek çok büyük arkadaşlar. Hiç geri adım atmayın. İsteklerinizi söyleyin. E, destek kimden destek almak istiyorsanız gidip açık açık konuşun, söyleyin. Çünkü size destek verilecek. Özellikle de ailenizden, anne babanızdan, atalarınızdan çok büyük destek göreceksiniz. Bu evlilik için olabilir, ev almak için olabilir, her konuda olabilir. Çok güzel çıktı. Evet, şimdi <clears throat> Mine Ölmez'in işaretler kartından sizin için de bir kart çekelim. Bakalım size mesajı nedir? Memnuniyet. Bakın çok güzel. Burası da çok güzel çıktı. Yani tarot yorumunuz da gayet güzel. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a şükret. Evet, burada e, çabalarınızın sonuç verdiğini tarotta da öyle gösteriyordu. Meyvesini yiyeceğinizi, mutlu olacağınızı ve muhtaçlara yardım et diyor. Yani siz de yardım edebilirsiniz. Size destek de geliyor. Zaten söyledik. Çok güzel. Memnun olacaksınız. Olan olaylardan, gelişen olaylardan memnun olacaksınız yani kesinlikle.
Evet Başaklar, şimdilik benden bu kadar. Temmuz ayı yorumunuz bu şekilde çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.